Hı. Evet, o belli olmayabilir yani. Yunanistan bak sana gelirsek. Ben ben kendim için ben abi ben abi ben kendim topraklarımdan biraz daha almak istiyorum. Sakın bak benden çalayım deme. Bak seni bir kez affediyorum. Ama abi başka yaparsan seni. Vallahi döverim abi, döverim. Döverim. Anlayabiliyor musun? Bak dövebilirim. Tamam abi yani. Ne şekil şukul yapıyorsun? Bu kadar şekil şukul yapmaya gerek yok yani abi. Şekil şukulcu da değilsin. Evet ama iyi yaparım, haberin olsun. Şöyle sınırlarımızı da çekelim. Şöyle. Hemen. Uzun zaman oldu, hala akıllıyız yani abi. Akılsız değiliz abi. Yani aklımız hala yerinde abi. Yani aklımızla oynamaya çalışıyoruz. Hani işe yaramaz. Ben, ben de kendi yerimden birazcık alayım bari. Hop. Şöyle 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 şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Yapsak az olsa bile iyidir. Fazla olunca da doğru düzgün sınır güzelliği bulmuş. Sınırların kötü, daha büyük olsa daha çok yerden saldırılabiliyor. Yani her şeyin fazlası zarar abi. O yüzden beyni akıllı kullanmak lazım. Abi ben de hazır, hazır halimizi bulmuşken ben de birazcık toprak alayım. Kendi yerimden valla.
Aldık, sınırları çekelim. Sınırlarımızı doğru düzgün çek. Çekmezsek kötü olur arkadaşlar. Ukrayna bak. Bak Belarus için bütün nükleer bombalarımı veririm. Akıllı usludur, tamam mı? Tamam abiciğim. Tamam. Arkadaş ki ses rahatsız edebilir. Ay Belçika bak lütfen. Gizli gizli saldırsam mı lan acaba? Evet buldum. Türkiye'ye saldırıyorum. Çot. Boom. Çot. Boom. Hı. Türkiye. Artık bura benimdir. İngiltere. Biz biz yani biz mal değiliz. İngiltere bak. Şimdi bak İngiltere bak. Ne oldu şimdi? İngiltere. Biz mal değiliz. Biz mal değiliz abi. Biz aklı yerinde insanız. Şimdi İngiltere sana gelirse bunu yapmak zorundayım. Abi oha yani o kadar da değil abi oha. Yapacağım. Merak etme yapacağım. Merak etme her şey yoluna girecek. <laughs> Merak etme. Evet. Yaşasın. İngiltere'den intikam aldım. Abi ama bu kadar da değil yani. Oha bari biraz bari ülkemin azını bari ülkemin az, azını alayım.
Şu kadarını alayım bari abi. Şu kadarı, şu kadarını alayım. Tamam. Başka izin vermem ben ona göre. Tamam tamam. Abi Türkiye sataşmamalıydım. Bu büyük bir hataydı. Hayır, ben neden böyle bir işe karıştım ki? Karışmasaydın abi, bu kadar kolay. Bak şimdi. İsrail bak. Yer adıyla Ukrayna. Bak seni döverim. Bir git. Buna ne diyeceksin? Buna ne diyeceksin o zaman? Ee, bil, bilmem. Bir bilmem ki. Bir, bir bilmiyorum. Ee, bana öyle bir şey demediler. Ha, işte böyle ağlarsın. Abi ya. Şimdi Türkiye agalarıma da yakır. Agalarıma da saldırır. Gerçi Fransa hala şey olmadı da. Ama gelince, gerçi Fransa hala gelmedi de. Fransa oluşturuluyor. Selam abicim, ben Fransa. Hemen şöyle. E, yalnız su e, bir şey olur mu? Senin rengini çaldım da. Yok abi, ben zaten ben zaten burada iyiyim. Ben insan ben ülke değilim yani. Dikkat dikkat, su ileride büyük bir spoiler alacak. Heh, şöyle sınır dikiliyor. Yalnız dikkat et. Burada Türkiye var. Eyvah. Seni birazcık şey an seni e, işinden geçmiş gibi görüyorum. Abi Türkiye'ye saldırmak büyük bir hataydı. Abi abi yani yarısından fazlasını götürdü adam.
Yarısı, yarından fazlasını götürdü. Belli. Yani <laughs> yarımından fazlasını derken az süre yanından birazını. Nasıl? Ama abi yarımı götürdü abi. Yuvarlarsak yarımı götürdü. Ve ben onun yarımını götürecek kadar güçlü bir ülke olamam. Olamayacağım yani. Bir de İrlanda gelince e, İrlanda'ya İrlanda'nın arasında olan ülke parçamın da gideceğinden korkuyorum. O sırada İrlanda'da oluyormuş. Renk oluşturuluyor. Selam, ben İrlanda. Ah. Allah'tan şanslı ülkesiyiz abi. Yoksa gidiyorduk. Ama o kadar da güçlü değiliz. Dört şans, dört yapraklı yonca da o kadar şans vermiyor artık. Neyse ama boş ver. Bundan korkuyordum. Almanya gelmedi Allah'tan, yoksa. Yoksa abi bin dokuz yüz kırk beşteki gibi içimden geçerdi, onu söyleyeyim. Selam. Lan oha lan, ben bir de bu başladım, o kadar uzun toprak vermediler bana. Bu ne? Meslek sırrı adı mı? Merak etme, ben seni yine bin dokuz yüz kırk beşteki gibi içinden geçeceğim ya, merak etme.
Dur, merak etme yani. Bu olacak, merak etme. Lanet olsun. Hı. Alayım mı? Yok hayır alma. Tamam lan. Bulgaristan bak. Döverim seni. No döversin. E, e bu nasıl bir kuraldı? Ee, eğer o ülke kadı büyüklüğünde değilsen onun topraklarını alamazsın. Ha, bu nasıl bir kural be? Kural kuraldır. Hay ben senin. O ne be? Evet, selam. Ben Hollanda. Hollanda mı ya? Boş ver. Evet, komşu selam. Selam. Oo, ben bu işini devirmiştim. Abi hayır, beni dev bizi devirmeyin abi ya. Bizi devirme. Bizi devirme. Vallahi abi. Çekya gel. Çekoslovakya olak mı? Hmm, hayır abicim. Sen çünkü benim kararlarıma uymuyorsun. Aga be. Aga be. O günleri özlemiştim. Ya ben sizi yine içinizden geçerim, merak etmeyin. Ya bu herif yine mi geldi? Evet, o herif, o herif yine geldi.
Neden geldi bu herif? Canı işte demedi abi. Sizi yok etmek. Abi hayır. Türkiye bu sefer sana da geleceğim. Merak etme. Lan Almanya bir sus. Şu haritada en büyük ülke benim. Haberin var mı? Ee, ama içinden geçeceğim. Lan Rusya'nın içinden geçmezse ben geçeceğim bu sefer. Türkiye merak etme, ben onun içinden geçeceğim. Yani merak etme. Lan hayvansın. Bu moruktan geldi. Gelmeseydi ben çok iyi şeyler yapıyordum. Bu sefer İsveç ve Türkiye'yi de alıyordum. İtalya'yı, İspanya'yı, Portekiz'i, bütün Avrupa ve Afrika'yı alıyordum. Boş ver bu sefer de. Sus. Lan bir sus Türkiye, bak seni döverim bak. Döverim seni. Bak İngiltere'yi dövdüm. Şimdi sıra sende demek öyle. Lan ay lan ne oluyor? Vay ben senin ne oluyor lan? Lan o neydi be? İşte bana karışırsan böyle olur abi. Bana karışırsan böyle olur. Abi hayır ya. He, bu sefer pek korkmuyorum ya. Fransa bak ama bak seni de geleceğim. Sen özellikle bin dokuz yüz on dokuzda bizi valla dövmüştünüz, pataklamıştınız. İntikamımı alacağım. İngiltere'den de intikam aldım. İtalya'dan da intikam alacağım. Hele Yunanistan'dan önceden aldım. Ermenistan'a zaten gerek yok haritada olmadığı için. <laughs> Ha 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 ha. Ama İtalya'da olsun görece. Göstereceğim ona gününde. Abi Central Power olabilirdik. Yok ben sadece Macaristan'da olurum bu kadar. Bir de Bulgaristan'la. O kadar. O kadar. Onlarla Central Power olurum. Hayır. Gel abi Central Power olarak. Okey abi okey. Tamam.
Central Power oldukları için güçler artıyor. Oha lan çok iyi. Oha çok iyi. Aman zaten illa biz şanssız olacağız. Oha lan. İşte böyle kıskanırsın. Ulan abi ama bu kadar da vermeyin be. Tut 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 tut. Ulan acaba Türkiye ne kadar alacak? Osmanlı gücü. Lan oha Türkiye. Oha oha. Allah'tan bildiyiz de. Yoksa içimizden geçerdi adam. Hakikaten abi şu ne? Ya şu sınırlar ne oha? Sınırlar diziliyor. Merak etmeyin abi, ben benim yanım kim beni de abi benimle düşman olanların içinden geçeceğim bu sefer. Bu sefer hiç kurtuluşunuz yok. Hiç kurtuluşunuz yok. Hiçbir oranınız da da yok. Kurtulma şansınız yüzde bir de değil, sıfır.
Evet, sıfır abi. O yüzden o yüzden abicim hak ediyorum. Hak ediyorum. Hak ediyorum. Bu kadar basit. Hak etmeniz lazım. Lan oha! Ne, kıskandın mı? Kıskandın mı? Hmm. Ay vallahi benim içimden geçecek. Vallahi içimden geçecek. Allah. Lan İtalya gelirse içimizden geçecek ilk kelimem. Vallahi son sözlerimi hazırlayacağım gibi. Evet, son sözlerinizi hazırlayın vallahi.